Hepinize of arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Kafa Topu iki oynayacağız arkadaşlar. Az önce arkadaşlar gül gibi video silindi arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya Rabbim ya Resulallah Rahman Rahman. Of of of. Adamı hasta etmeyin ya. Sinirlendiriyorsunuz. Arkadaşlar çıktı. bir üç x gol. Nereden mi? Hemen göstereyim. Diririn. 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 İşte göstermiştim falan. Gelin arkadaşlar oynayak. Anlatayım arkadaşlar, yavaş yavaş da gidelim. Şimdi arkadaşlar ben başladım videoya. Böyle işte gidiyorum, merhaba arkadaşlar falan dediğim gibi ilk baştaki. İşte çok güzel şeylerden bahsettim falan arkadaşlar. Sonra bir üç x gol çıkınca öyle bir şaşırdım ki arkadaşlar, siz de görürse görseydiniz arkadaşlar öyle bir şaşırdığımı. bir üç x gol yani daha slotlar tamamlanmadan şey Mystic Panda'nın o nasıl çıkıyor? Yani ben şanslıyım ya. Dedim ve kırmızıya yiyemedik. Evet. Az önce maçın oyuncusundan karakter paket efsanevi yoktu. Şu yirmi beşe kadar gitmeye çalışacağım diyeceğim de verdim maçın oyunu. Videoyu izlettim de arkadaşlar özür dilerim. Çok üzüldüm ya. Yani öyle bir mutluyum, videom çok güzel oldu diye bir yandan da sevinmiştim. Şimdi biz burada yanmayak, asal sayılara güvendim tıkladım. Evet. Az önce tık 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 tık. Tamam, bir de verdi. yirmi de. Evet şey ha. Ha. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
<clears throat> Affedersiniz. Az önce de arkadaşlar B C B takıma davet, davet etmiş. altı yüz elli bir ve yüz zümrüt. Ve bir de kaz kazanlardan astım arkadaşlar. Yeni yani o video. Gül gibi güllerin gülü videosu gibi o oldu. Yani üzüldüm. Bir de yani ben dedim ki içimde Allah'ım sana şükürler olsun, güzel bir video oldu dedim. Yani yani bir sevinmiştik. Sevincimizi bozdu mobizen ya. Dördü tıklayacaktım da boş ver. Aa, beş tıkım oldu. Sevinemedim ki ben de. Şurada hopluyor, şimdi zıplamam gerekiyordu değil mi? İşte. Bunları da az önce sattım. Videoda işte. Çok güzel olmuştu. Daha vardı diye hatırlıyorum. Yok. Hadi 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 hadi. Evet, oyundan atacak. Hep böyle diyor. Ah mobizen ya. Of, nereye gittin? Hatta videoyu da bulamadım arkadaşlar. Videoyu bulabilseydim hemen atacaktım. Başladı onunla ilgili şey açıklamayı falan yazacaktım. Keşke yorumlar açık olsa ya. Of. Arkadaşlar bir tane hesabım daha var. Ondan da belki çeker diye düşünüyorum. Yeni teklifler. Altı seviyesi daha lira yet. Uy uy uy. Bu zaten çok pahalıdır. Birinci seviye plus bak.
Oha. Oy. Bu da şey yüz altmış dokuz mu ne? Arkadaşlar altıncı seviye şehirde veriyor. Hemen aldım bence. Ben bir de her gün gelirse ben ben bunu alırım, alırım, alırım. Ben bundan vazgeçerim zaten. Bundan daha çok sevmiyordum. Yarın da eğer gelirse bu teklifi alacağım. Ya da bu teklif gelirse bunu alırım. Flashback daha güzel de. Nerede? Heh. Nerede? Oldu. Ee, İnşallah bu teklifle yine gelir. Şimdi heh. Arkadaşlar uğraşmayacağım hiç. En pahalı şeyi ver. Allah sinirlendim ya. Ödülü de alayım şuradan. Aa, olmadı mı? Topla dediğimizde bir şey vermiyor. Şimdi. Evet. Ve bin elmasa ulaştık. İki elle uğraşamadım. Yine panter ver. Çok güzel bundan verdi. Ne zamanmış? İki günde var. Dört. Ben etkinliği tamamladım. Şuraya yani kadar diyor. Buyurun. Karabet gel bakayım sen buraya. Bu, bu. Omurovcuğum. Böyle bir takım yoktu. Hayırlı nasıl bu dersi? Ronald League'de diyorlar. Ay diyorlar. Neden? Ronaldinho takıma katıl der. O baklı bir şey arkadaşlar. Takım girmeyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Der. Şimdi durun. Altınımız çok bir şeyler yapar. Aga hepsini açmıştım. Hariç.
Arkadaşlar yoruma yazın. He- eğer her gün fl- e, Flashback gelirse Flashback teklifini mi alayım? Yoksa buradan yüz yirmi beş T L Google Play kodu alacağım. Para yığını mı alayım? Sultanı mı ta- alayım? Yoksa Flashback mı? Eğer Flashback istiyorsanız üç like, eğer Sultan istiyorsa iki like. Hadi bye bye. Buli buli abi.